İngiltere ve dünyadan gelişmeler 31 Mart Pazartesi GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de 40'tan fazla ülke ve kuruluşu bir araya getiren Organize Göç Suçları Zirvesi düzenliyor. Zirve açılışında konuşan Başbakan Keir Starmer, iktidara geldikleri Temmuz 2024'ten bu yana 24 binden fazla göçmeni sınır dışı ettiklerini duyurdu. Starmer, insan ticareti yapanların kullandığı 18 bin sosyal medya hesabını da kapattıklarını söyledi. Göçe karşı birlikte hareket etme çağrısında bulundu. Türkiye'de bir haftayı aşan protestolarda çoğunluğu üniversite öğrencilerinden oluşan yüzlerce kişi gözaltına alınarak tutuklandı. Öğrenciler hapishaneden gönderdikleri mesajlarda mücadeleden vazgeçmeyin, sokakları terk etmeyin çağrısı yaptı. İstanbul Maltepe'de düzenlenen mitingde ise 2 milyonu aşkın kişi katıldı. 2 Nisan'da da boykot yapılacak. Öte yandan cumartesi günü yüzlerce kişi Başbakanlık konutunun bulunduğu Downing Street'in önünde de buluştu. Birleşik mücadelenin önemine vurgu yapılan eylemde İngiliz hükümetine artan faşist saldırılara karşı harekete geçme çağrısı yapıldı. Faşist RN'in lideri Marine Le Pen zimmetine para geçirme suçundan hüküm giydi. 5 yılda siyasetten men edildi. Le Pen 2027'de Elysee Sarayı'na girmesini engelleyecek şekilde derhal geçerli olmak üzere 5 yıl seçilememe ve 4 yılda hapis cezasına mahkum oldu. Bu cezanın 2 yılı kesinleşmiş hapis olarak belirlendi ve elektronik kelepçeyle infaz edilecek. Aynı partiden 8 milletvekili de Paris Mahkemesi tarafından Avrupa Parlamentosu asistanları davasında kamu fonlarını zimmete geçirmekten suçlu bulundu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.